Burası Mersin Deniz Ticaret Odası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Gemi Makineleri Atölyesi. Bölümü öğrencilerine eğitim vermek için kurduğumuz bu atölyeyi tanıtacağım sizlere. Şu an atölyemizin kumanda odasındayız. Görmüş olduğunuz panel ana makina kumanda paneli ve alarm devremiz. Ana makinamızı otomasyonlu bir gemi makinesi olduğu için uzaktan çalıştırabiliyoruz. Kontrollerini uzaktan yapabiliyoruz. Yine devreler, ana makineyi çalıştıran devrelerde en ufak bir arıza çıktığında alarm devremizde ışıklı ve aynı zamanda sesli uyarı göndererek nerede arıza olduğunu bize belirtmekte. Biz de arızayı tespit ettiğimiz yerde gidip onarımını yapmaktayız. Zaten bir gemi makinesi öğrencisinin görevi de makina işlerken herhangi bir sorun çıktığında alarm devresine bakarak bu arızayı gidermek ve ana makinayı işletmektir. Burası da jeneratörleri senkronize ettiğimiz ve kumanda ettiğimiz pano. Burada elektrik dağıtım panomuz. Birinci jeneratörümüze ait pano. Jeneratörümüzü çalıştırdıktan sonra devreye akımı buradan gönderiyoruz. Eğer akım yetmez ise ikinci jeneratörümüzü devreye alıp ikinci jeneratörün kumanda panelinden birlikte iki jeneratörü senkronize ediyoruz. Senkronizemizi yaptıktan sonra panoya gerekli yerlere elektriğimizi gönderiyoruz. Bir gemi makinasının 3 ana devresi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi elektrik devresi, ana makinamız ve yardımcı makinalar. Tabii tüm makinaların çalışması için bize elektrik lazım. Ve şu an burada da iki tane jeneratörümüzü görmektesiniz. 35'er KV'den iki tane jeneratörümüz var. Bir jeneratör bize yetmediği için iki jeneratörümüzü çalıştırıp senkronize ediyoruz ve diğer elektrikli alıcıların elektrik ihtiyacını karşılıyoruz. Bunlardan ilki makine dairesinde lazım olan ışıklandırma sistemimiz. Işıklandırma sistemini çalıştırdıktan sonra kompresörümüzü çalıştırıp hava tankımızı, havamızı dolduruyoruz. Daha sonra yakıt seperesini yapıp transferini gerçekleştiriyoruz. Ana makineyi çalıştırmadan önce yine soğutma suyu devremizi çalıştırıyoruz. Ondan sonra hava basıncımız gerekli basınca ulaştıktan sonra ana makinamızın havasını çakıyoruz. Bu da bizim ana makinamız. 6 silindirli, ilk hareketi havayla yapan bir 600 beygirlik bir makine. Makinamızı hava ile çalıştırıyoruz. İlk hareketini havayla veriyoruz. Onun için Kompresörümüz ve yaklaşık 20 bar hava doldurduğumuz hava tüpümüz burada. Ana makinamızın otomasyonlu olduğundan bahsetmiştik. Yine makinanın yanında da ana makinamızı kumanda ettiğimiz, arızalarını gördüğümüz alarm sisteminin panosunun da dahil olduğu bir panomuz var. Buradan çalıştırmak istediğimiz zaman ana makinamızı çalıştırıyoruz. Ama yine kumanda odasından çalıştırmak istiyorsak eğer buradan gerekli konumu aldıktan sonra ana kumanda odasına geçiyoruz. Evet, ana makinayı çalıştırdığımız devrelerden yakıt ve yağ devresi de bu ünitemizde. Gemiye yakıt aldığımız zaman dinlendirme tankımız settling tankına yakıt konulduktan sonra ana makinaya sevk etmek üzere servis tankını alıyoruz. Tabi bunu yapmadan önce settling tanktan yakıtımızı pompa aracılığı ile çekip sepere ettikten sonra servis tankımıza gönderiyoruz. Tabi temizlenen yakıt servis tankına geldikten sonra arada farklı bir pompa kullanmadık. Ana makinaya yüksekte duran yakıt tankından kendi debisiyle yakıt gitmektedir. Yine servis tankının yanında da bir yağ tankımız var. Tabi göstergelerinden içerisinde yağ veya yakıt olduklarını görebiliyoruz. Yağ tankımızın seviyesini de kontrol ediyoruz. Onda da yağımız tam ise ana makine üzerinden de yağ çubuğundan yağ kontrolümüzü yapıyoruz ve ana makinamızı daha sonra çalıştırma işlemlerine geçiyoruz. Burada ana makinamızın soğutma suyu devresinin parçaları görünmektedir. Burası soğutma suyunun giriş vanası, burası da çıkış vanası. Sıcak su soğutma suyu tankına döndüğü vanadır. Yine üzerinde de dikkat edeceğiniz gibi arkadaşlar, karşıda görülen mavi depoda expansion tankımız, yani genleşme depomuzdur. Burası da ana makinamızın soğutma suyu devresi. Pompamız, kumanda panelimiz, manometremiz ve vanamız var. Ana makinayı çalıştırmadan önce soğutma suyu devresini de çalıştırıyoruz. Fakat denizde olmadığımız için soğutma suyu devremizi hava ile soğutmaya çalışmaktayız. Bir kuler sistemi yerine otomobillerde olduğu gibi bir radyatör sistemi kurup hava ile soğutmaktayız. Burada da radyatör sistemimizi görmektesiniz ve hava ile soğutuyoruz. Makine suyumuz, makinamız ısındığı zaman sensörler aracılığıyla fan devreye girerek suyumuzu soğutup ana tankımıza aktarmakta. Ana tanka dolan su borular vasıtasıyla ana makine içerisinde devir daim yapmaktadır. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ana makine dairesinin nasıl çalıştığını merak ediyorsanız bizi takip edin.